Ailesine ve milletimize başsağlığı ve sabırlar diliyorum. Bunun müsebbibi olan PKK terör örgütünü ve diğer tüm terör örgütlerini lanetle kınıyorum. Değerli basın mensupları, tabii yaklaşık bir yıldır hem ülkemiz hem de tüm dünya devletleri korona virüsüyle mücadele etmekte. Bu mücadelede hükümetimiz gerçekten de çok büyük destek vermekte ve çok büyük ölçüde de başarı elde ettik. Son Sağlık Bakanlığımızın değerlendirmesine göre iller bazında bir değerlendirme yapıldı. Burada da ilde görülen vaka sayısı, yoğun bakımda yatan hasta sayısı, yapılan test sayısı gibi belli kriterler alındı ve belli 100 bin kişideki görülen vaka sayısına göre belli bir renkler oluşturuldu ve risk haritası ortaya çıkarıldı. Buna baktığımız zaman bu risk haritasında işte Güneydoğu ve Doğu Anadolu'da illerimiz var. Bunlar sevindirici. Bunun yanında tabii Batı Anadolu'da, Ege bölgesinde Uşak ilimizin mavi renge boyanmış olması bizi ziyadesiyle memnun etti. Tabii bu başarıda emeği geçen başta Sayın Valimize, belediye başkanımıza, belediye çalışanlarımıza, emniyet personelimize, milli eğitim personelimize, diyanet personelimize ve tüm kurumlardaki personelimize ve hele hele bu işte canla başla çaba sarf eden, büyük riskler alan başta hekimlerimiz, hemşirelerimiz, sağlık memurlarımız olmak üzere tüm sağlık çalışanlarımıza ben canı gönülden teşekkür ederim. Ayrıyeten de kural ve kaidelere uyarak çalışanlarımızın işini kolaylaştırarak bu başarıda emeği olan Uşaklı hemşerilerimize de canı gönülden teşekkür ederim. Tabii Uşak bunu nasıl başardı derseniz, Uşak'ta tabii ki aşağı yukarı şimdiye kadar 25.707 vaka görüldü. Ve 660 Uşaklı kardeşimizi, Uşak'ta oturan vatandaşlarımızı kaybettik maalesef. Ve bu kayıplar gün geldi, günde 20'ye kadar çıktı. Ve dolayısıyla da Uşaklı hemşerilerimiz olayın önemini, vehametini anladılar. Önceden devlet için taktıkları maskeyi artık kendileri için takmaya başladılar. Ve dolayısıyla da bu kurallara uyuş ve diğer taraftan işte diğer kamu kurumlarımızın bunu denetlemesi ve Sağlık Müdürlüğü'ndeki filyasyon ekibinin %100 bir filyasyon yapması Ve ayrıyeten de tedavi edici hizmetlerde özellikle yeni yapılmış ek devlet hastane hizmet binasının hizmet vermeye başlaması, burada Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sağlık Bakanlarımıza, emeği geçen tüm herkese canı gönülden teşekkür ederim. Ve o günlerde günlük ölüm vakamız 20'lerdeyken, 70 yataklı yoğun bakımımız neredeyse dolu hale gelmişken, bugün baktığımızda dün itibariyle günlük vaka sayımız 5, 255 test yapılmış, 5 vaka pozitif çıkmış. Yoğun bakımda dün 3 kardeşimiz yatmaktaydı. Bugün 2'ye düşmekte. Tüm koronadan dolayı gözaltına alıp da hastanede yatan vatandaş sayımız da 2'dir. Tabii burada daha önceden saydığımız tabii ki mesafe, maske, temizlik kuralları çok önemli. Ve diğer taraftan tedavi edici ve koruyucu sağlık hizmetleri çok önemli. Ama ben bir de bir başka konuya değinmek istiyorum. Belki bilimsel olarak bunu ispatlamamız mümkün değil ama biz çocukluğumuzdan beri sürekli yediğimiz ve şifa kaynağı olarak düşündüğümüz Uşak tarhanasının da bu başarıda rolü olduğunu düşünmekteyiz. Ve Uşak tarhanası tabii ki diğer illerde de tarhana var ama Uşak tarhanasının özelliği şuradan kaynaklanmaktadır. Uşak tarhanası bir kere o bölgede yetişen, içine konan soğanı, nanesi, kırmızı biberi, domatesi o bölgede yetişen, o bölgenin mineralleriyle yetişen ve o bölgenin güneşiyle, nem oranının çok düşük olduğu güneşiyle güneşlenen bir tarhana. Bunun içine yoğurt konmakta, yoğurtla özellikle de bazı yörelerimizde koyun yoğurdu kullanılmakta ve bununla beraber yoğrulduktan sonra ekşilenmeye, mayalanmaya bırakılmakta. Ondan sonra parça parça bölünerek kurutulmakta. Ondan sonra onlar ovularak toz halinde tekrar kurutulmaktadır. Burada tabii esas sırrının bir tanesi de sizlerin de malum olduğu üzere Uşak kadınlarımızdan kaynaklanmakta. Uşak kadınlarımız deyince Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün eşi Latife Hanım Uşaklı. İşte dünyaca güzeli olan Azra Akın Uşaklı. Hem güzellikleriyle hem de hünerleriyle hem de sevgilerini tarhananın içine koyunca, içindeki gıdalarla birleşince Uşak tarhanası her derde deva ve şifa oluyor. Biz diyoruz ki Uşak tarhanasının içinde aşağı yukarı %30 protein var. Uşak kurallara uyun. Mesafeye, maskeye, temizlik kurallarına uyun. Üzerine de Uşak tarhanası için Allah'ın izniyle inşallah korona olmayacaksınız diyorum. Ben hepsini saygıyla selamlıyorum.